Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün Project Pan Ocak ayı güncellemesi videosu çekiyorum. Project Pan'e dahil olan ürünlerimiz burada. Yaklaşık 10 tane falan bir ürünümüz var. Belki daha fazla olabilir. İlk güncellememizi yapacağız bugün. Bakalım ürünleri ne kadar kullanmışım. Bu arada videoyu telefonla çekiyorum. Çünkü editlerken kameradan atması ve ekstra yana fotoğraf koyacağım için birazcık uzun ve beni uğraştıracak bir işlem olacağı için telefondan çekiyorum. Görüntü kalitesi bir tık farklılık olabilir. Ve ben sürekli bu tarafa bakıyor da olabilirim. Onu önden böyle bir söyleyeyim dedim. Evet, elime gelen ilk ürünle başlıyorum. Oy. <laughs> Elime gelemedi. Şöyle Dali'nin sprey bebek yağı var. Şöyle bir işaret koydum yanına. Zaten buraya da ilk hallerini koymuş olacağım ama burada görünüyor. Bence çok iyi değil ama yine de fena değil gibi kullanmışım. Bunu genelde yüzümü temizledikten sonra, ya makyajımı sildikten sonra benim cildim çok kuru olduğu için şöyle bir pamuğa fıslatıp yüzümü siliyorum. O yüzden her zaman yapmadığım için bir tık az kullanılmış. Bu bizi <laughs> herhalde bu senenin sonuna kadar götürür mü bilmiyorum. Aslında ciltte kullansam vücutta çok güzel bir yumuşaklık falan yapıyor ama maalesef ki kullanmamışım. Olsun. Bu da Isana'nın hiç beğenmediğim düzleştirici saç spreyi olarak geçiyor. Şöyle çok çok az kullanmışım. İlk hali ve son hali arasında minicik bir fark var. Bir iki kere fıslatmışım. Bunu gerçekten hiç sevmiyorum. Bunu nasıl bitireceğiz bilmiyorum. Bunu nasıl övdünüz ya? Benim saçımda mı sıkıntı var acaba? Bunu çok övdüler. Ha bu arada Golden Rose markasının bir tane makyaj bazı vardı. Bu bizimle Project Pan'e dahil olmuştu ama kullanmak için denediğimde bir tık bozulduğunu fark ettim. O yüzden bu Project Pan'den çıkıyor. Adaya veda ediyor. <laughs> Sonrasında gerçekten bunu neden düzenli kullanmamışım bilmiyorum. Şöyle bir saç dökülme karşıtı sprey tonik var. Bu o kadar güzel kokuyor ki. Bayıldım buna ve ne kadar kullandığıma bakın. İlk hali, son hali. Bunu her duştan sonra bir sıkıyorum böyle mis gibi. Normalde saç dökülmesi için saç diplerine sıkmam gerekiyor ama ben biraz böyle saçımı normal fıs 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 yapıyorum. Diplere de sıkıyorum ama saç uçlarımı birazcık daha fazla sıkıyorum. Kokusu aşırı güzel. Çok seviyorum. Bunu çok kısa zamanda bitireceğiz gibi düşünüyorum. Bayağı kullanmışım. En çok kullandığım ürün sanırım bu. Bu arada bundan biterse belki bir tane daha alırım. Bakın Project Pan bana neler kazandırdı. Kullanmayıp kenara attığım ürün meğersem çok güzelmiş kokusu. <laughs> Bence etkisi de vardır ya. Sonra hiçbir işe yaramayan bir saç toniği. Bundan kullanıp memnun olan var mı ya? Isana'nın şöyle bir saç toniği var. Bunu da yine her duştan sonra bitsin diye böyle saçımı uyguluyorum. Ay bu nasıl kamera? Gene fena kullanmamışım bu arada. Şu kadar kullanmışım. Hiçbir faydasını göremiyorum ben bunun. Hiçbir zararını da göremiyorum bu arada. Saçımı ıslatıyorum gibi bir şey. Biraz sıvı ürünlerden başladık. Diğer ürünleri en sona bırakıyorum. Garnier'ın makyaj temizleme jeli. Hiç hoşlanmadığım bir jel.
Şöyle göstereyim. İlk hali son hali çok az kullanmışım. Bir iki kere falan kullandım. Çünkü ben videomu izlediyseniz bir tane vlogumda Rossmann'dan şey almıştım. Makyaj temizleme pedi. Yüzümü genelde onunla temizlediğim için normal makyaj temizleme suları çok fazla kullanmıyorum. O yüzden de bunu bir iki kere falan kullandım. Zaten kullanamıyorum da, o kadar hiç hoşlanmadım ki ben bundan. Ve yorumlarınızı okudum. Birkaç kişi de yazmış yani bunu hiç kimse sevmiyor galiba. Bunu seven var mı? Bunu da çok uzun süre bitiremeyeceğiz sanırım. Çok az kullanmışım. Sonra Garnier'ın, pardon Golden Rose markasının bir makyaj sabitleme spreyi var. Bu sprey gerçekten güzel bir sprey. Cildinizi kurutmuyor, fıslatması olsun falan. Bence makul kullanılabilir bir makyaj sabitleme spreyi. Suyu diyecektim. Makyaj sabitleme spreyi ama benim kullanamama sebebim bende makyaj sabitleme spreyi alışkanlığı yok. Yani makyajımı sabitleme alışkanlığı yok. Unutuyorum. Çok çok nadir kullanıyorum ama yine de ilk hali ve son hali arasında fena bir ilerleme yok diye düşünüyorum. Bir sprey arıyorsanız Golden Rose'a bence bir fırsat verebilirsiniz. Ben BİM Aktüel ürünlerden almıştım. Memnunum yani. Güzel bir ürün. Biraz da alışkanlığım olsa da kullansam. Sonra Bee Beauty'nin keratin saç bakım yağı var. Bunu da gene çok uzun süre kullanmamıştım. Ama o kadar güzel bir yağymış. O kadar güzel bir yağ ki. Yağ, bu nasıl bir cümle? Yağmış. Çok güzel bir yağmış. Bunu demeye çalışsanıza çok güzel bir yağmış. Neyse, konumuz bu yağ değil. Konumuz yağ bu arada, pardon. Şöyle bir keratin bakım yağı. Bunun başka seçenekleri de vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bu da yine çok uzun süre rafta kaldı ve kullanmamıştım. Çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Ben bir kere elime dökerken, yani ben bunun ağız kısmını beğenmiyorum. Çok fazla açık bir yağ için. Yağ demek ne kadar zor. Bir yağ için çok fazla açık. İlk olarak size ne kadar kullandığımı göstereyim. İlk hali ve son hali bayağı bir kullandım. Çok beğendim ama fazla, yanlışlıkla elinize fazla dökersiniz. Ama neyse bir şey olmaz deyip saçınıza sürerseniz mahvediyor. Çok az kullanmanız gerekiyor. Yumuşacık yapıyor. Bayıldım yani buna da. Minicik ve çok bereketli bir ürün bence. Bir aydır falan bu kadar kullanmışım ve hala da bayağı bir var ve her duştan sonra neredeyse hiç aksatmadan kullanıyorum. Bayıldım buna. Şimdi sıvı ürünlerimiz bitti. Şimdi birazcık daha az kullandığım ürünlerim var. Bu MAC'in, yani MAC derken orijinal MAC değil. Pazardan aldığımız ürünlerle bir video çekmiştim. O zaman almıştım. Ha bu arada sivilcemle tanıştınız mı? İnşallah bir sonraki Project Pan güncellemesinde de burada olmaz. Bir aydır burada. Allığımızda hiçbir değişme, gözle görülür bir değişme yok. Toz allıklarda, toz ürünlerde bunu çok rahat gözle göremeyeceğiz maalesef. İlk hali ve son hali arasında çok bir fark yok. Zaten de çok fazla kullanmadım. Onu da itiraf edeyim. 2-3 kere falan kullanmış olabilirim. Hala elim diğer kullandığım şeye gidiyor.
Allığa gidiyor. Çünkü pigmenti çok yüksek olmadığı için onu uygulamak daha kolayıma geliyor. Bununki yüksek olduğu için dikkatli uygulamam <laughs> gerektiği için işe giderken bunu kullanmıyorum. İşe giderken onu kullanıyorum. Dışarıya çıkarken de bu aralar buna sardım. Bunu da size şimdi oranını çok fazla gösteremeyeceğim ama kız, yani inşallah yere dökmem. Yani şuraya kadar mesela sıktığımda herhangi bir akma yapmıyor. Üst kısmı bayağı bir boş. Bunu da bayağı bir kullandım. Ve bunu zaten beğenmiştim. İlk kullandığımda da beğenmiştim. Çok tatlı bir allık ama böyle rahat rahat hazırlandığım zamanlarda kullanabiliyorum. Bu da yine çok beğendiğim bir allık oldu. Zaten seviyordum ama ara vermiştim. Kullanması zor diye. Toz allıklar daha kolayıma gidiyor benim. Çok tatlı bir renk tonu var. Dışarıya çıkacaksam, hazırlanmaya vaktim varsa, yani çok fazla sürdüğümde de onu toparlayabilecek vaktim varsa kullanıyorum. Bunu da yine bayağı bir kullandım bu arada. Yani yaklaşık 4-5 kere kullandım. Çok da bayağı değil ama zaten içerisinde bayağı bir kullanılmışlık vardı. 3-4 güncellemede de bunu bitiririz diye düşünüyorum. Sonrasında Note markasının BB Concealer'ı var. Bunu da yine güzel kullandığımı düşünüyorum. Bunun da oranını size çok fazla gösteremeyeceğim ama bu bayağı bir dolu. Bayağı bir şişlik var içerisinde. Yani belki şu kadarı falan duruyor olabilir. Bunları işte gösterirken biraz zorlanacağım. Artık sıkma derecesine geldiği zaman oranını görebileceğiz. Gözle görülür bir şey yok maalesef. Bunu şeffaf yapsanız Project Pan'de kolaylık olur. Bu da böyle. Son olarak <laughs> bir kere falan kullandım galiba. Highlighter. Ben günlük hayatımda çok fazla highlighter kullanmıyorum. Yani günlük hayatımda derken işe giderken çok fazla kullanmıyorum. Çünkü ben makyajın birçok kısmını işe giderken yapıyorum. Haftanın 6 günü işe gittiğim için. Hani pazar günü bir kere kullanmada da çok fazla bitmiyor. Bizim Project Pan'e dahil olan ürünümüz bu. Bu üçlü bir şekilde ama bu birazcık daha koyu tonlarda. Bu sanırım şey mi acaba? Ne oldu da yazmıyor ki. Ha, bronzer. Bronzer falan var. Bizim için önemli olan şu highlighter kısmı. Herhangi bir değişme olmadı. Bu bizi çok çok uzun süre götürür. Belki Project Pan'den atılır bile. Bilmiyorum. Çünkü highlighter dediğim gibi çok fazla kullanmıyorum. O yüzden de çok da bir değişim olmuyor. Zaten ekranda gördüğünüz ilk ve son hali arasında çok bir fark yok. Çünkü bir ya da iki kere kullandım. Belki iki kere kullanmadım bile. <laughs> Böyleydi arkadaşlar. Sepetimiz boş. Bu arada Project Pan'i ben gerçekten çok beğendim yani. Buraya dahil edebileceğim ileride muhakkak ürünlerim olacaktır. Zaten az önce gösterdiğim gibi daha önce rafta kalıp sonrası çok <laughs> memnun olduğum ürünler de oldu. O yüzden Project Pan'e bence herkes başlayabilir. Kendinize bir kutu yapın. Kullanmadığınız, yani uzun süredir rafınızda duran ürünleri içerisine atın. Her ay içerisinde işte ne kadar kullandığınıza bakarsınız. Bence güzel oluyor. Benim hoşuma gitti de bu video. Bu şekilde de arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.